Tamam tamam gördüm ben. Adam. Aa çanta dolu.
Değil mi? Lazım mı?
Bana lazım değil de size ona lazım olacak. Abiye lazım. Uzun ömür versin ona.
Ben Maltepe'de geliyordum yanına.
Toprağım.
Topkapı Maltepe'de. Ufacık dükkanı vardı. İki telideki dükkana gittim koskocaman.
Koskoca. Şimdi yüz bin metrekare yer aldılar şeyde. Sen çık yukarı.
Nerede?
Ee, Çerkezköy'de, Çorlu'da.
Hmm.
yüz bin metrekare yerin altmış sekiz bin metrekaresi kapalı alan olacak.
Abi bunu bu adam bu şekilde açık bu vaziyette gözüküyor ama
Harfiyatı bize versin. Biz yapalım harfiyatını.
Yo yo açık değil.
niye böyle gözüküyor?
He?
Ben baktım da açık değil.
Biz yapalım.
Başlansın. Zaten müşterileri çağıracak ha.
Bir çalıştır bakayım abi.
He?
Bir çalıştır. Gaz vermeden kırıcıya bas. Çünkü burası riskli. Bu vanayı komple değiştirme abi. Bu vana patlar elinizde.
E şimdi çalışamayacak mı bugün?
Çalışmaya çalışır ama döner bu.
Ne ne?
Vana baksana. Gaz vermeden. Hacı abi. Ha, Hacı abi başka çalışmadı herhalde. Ha?
Metin abi sen ol.
Dur Hacı abi. Hacı abi kapıyı aç. altı yüzde iki yüz yirmi beş relif var. İyi. Bas düğmeye Hacı abi. Bas düğmeye.
Tam idealde. Gayet güzel.
Alo. Ne yapıyorsun?
Ya bir Naci'yi arayabilir misin? Kırıcı hattı dönüş vanası var mı? Bir sorsana hazır elinde. Kırıcı hattı dönüş vanosu. Hyundai iki yüz doksana. Kırıcı hattı dönüş vanosu. Bir sor da bana bir dön ya.
Allah.
Uyumadı mı? Uyumadı ve kırıcı hattını almam lazım.
altı yüz otuz iki on dört yetmiş üç. Tamam, bekliyorum, sağ ol. Söktü değil mi güzel? Ya ellerim düşmüş.
Sen çık biraz, çık biraz eğitim ver.
Döndü. Uğraşıyorsun hala. Vur.
Onu bağlamanız lazım.
Döndü abi. Bana bozuk ya, döndü. Hemen yavaşlattı.
Va- dönüyor.
Kapanıyor, kapanıyor.
Yani vana, vana böyleyken onu şu an geçici olarak bağlayın.
Ben bir sabah haber alayım ben ya.
Sana burada kaya dayanmaz. Ey maşallah be. Hop.
Ha? Araba yavaşlı bak ya.
Kırılmayan yer burasıymış ha?
Burayı kıramadık abi işte. Burayı kıramadık.